Çalışıyoruz zaten.
Evet. Eğer vaktimiz kalırsa bir soru daha soracağım ama önce çok beklettim. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Özdağ. Hoş geldiniz Mehmet Bey. Çok özür diliyorum, sizi çok beklettik. Ee, bizi bağışlayın ama bugün canlı yayınlar nedeniyle biraz sarkmalar oldu.
Yok yok. Key- keyifle dinledim. Yok yok. Keyifle dinledim.
Ee, şimdi Mehmet Bey, hemen sorayım sorumu.
İyi yayınlar diliyorum. Buyurun.
Ee, Isparta'daki kesinti bize ne gösteriyor diye soracağım. Yetersizlik mi, denetimsizlik mi, ihmal mi? Buradaki sıkıntı nedir? Bir de orada bir e, bu kadar direğin devrilmesi normal mi? Size onu sormak istiyorum.
Ee, aslına bakarsanız söylediğiniz her şeyden biraz var. Yani ihmal var, denetimsizlik var. Ee, netice itibariyle biliyorsunuz biz dün Elektrik Mühendisleri Odası olarak bir basın açıklamasıyla konuyu kamuoyuna duyurduk. Ee, ben özellikle e, buradan hareket ederek e, elektrik enerjisi dağıtım sisteminin özelleştirmesi süreci iki bin sekizde başladı, iki bin on üçte bitti.
Hı hı.
Bu özelleştirme süreci bittikten sonra, yani özelleştirme sürecine kadar Isparta'nın komşuları Konya, Antalya, Burdur, Afyon ve bölgesel bir komşusu da Denizli'ydi. Özelleştirmeden sonra Isparta'nın komşuları kim oldu biliyor musunuz? Alarko, Cengiz, Kolin, Zorlu, Bereket e, gibi şirketler artık Isparta'nın komşusu. Dolayısıyla Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün raporladığı aşırı bir meteorolojik olayın olacağı önceden raporlanmış. Netice itibariyle Isparta ilinde bu meteorolojik olaya karşı herhangi bir önlemin alınmadığını, yani normal meteorolojik şartlardayken alınması gereken önlemlerin alınmadığını e, ve bu tür olaylara karşı herhangi bir hazırlık yapılmadığını maalesef yaşayarak öğreniyoruz. Bu olay yaşanırken de beş Şubat, özür dilerim üç Şubat e, Perşembe günü Isparta Valiliği'nin bir basın açıklaması var ve o basın açıklamasında e, kriz masası kurulduğunu ve karayollarına ait bütün yolların açık olduğunu, ilçe erişimlerinin müsait olduğunu öğreniyoruz. Dolayısıyla o an, o saat itibariyle ortada bir vahamet yok, ortada bir trajedi yok. Ama ve lakin e, özelleştirilmiş dağıtım şirketinin e, böyle bir meteorolojik olaya karşı hiçbir hazırlık yapmadığını ve normal şartlar altındayken de önleyici bakım işlemlerini e, gerçekleştirmediğini görüyoruz. Burada önemli olan, buyurun, buyurun.
Mehmet Bey, çok özür dilerim. Mehmet Bey, sözünüzü kesiyorum çünkü bununla ilgili Cengiz Holding'in yetkilisiyle görüştü bugün Seyhan Avşar, Halk T V nokta com nokta T R'de ve şöyle diyor yetkili: yaşanan mağduriyete tahminlerin çok üzerinde ve aralıksız yağan kar yağışının neden olduğunu söylüyor.
Tabii buyurun.
Yani bunu tahmin edememişler. Bu mümkün mü?
Eğer meteorolojiyi normal bir vatandaş olarak e, dinliyor olsalardı e, bunun mümkün olmadığını, burada bir ihmal olduğunu, hazırlıklı olmadıklarını görürlerdi. Ben sözlerime başlarken Isparta'nın komşularını sayarak başladım.
Evet.
Niye yaptım bunu? Eğer elektrik dağıtım şirketini kamu işletiyor olsaydı, eğer işletiyor olsaydı, Isparta'daki bir yetersizlik veya Isparta'daki bir aşırı meteorolojik olaya karşı derhal Konya'nın, Afyon'un, Burdur'un, Antalya'nın, hatta Denizli'nin bile il müdürleri, bölge müdürleri, genel müdürlerinden, bakandan talimat beklemeden kamusal bir dayanışma anlayışıyla sürece müdahale ederlerdi. Netice itibariyle gelinen noktada artık şirketler birbirinin komşusu, şirketler birbiriyle dayanışmaz, acımasız bir rekabete girer. Ayrıca şirketlerin gözünde de, o sayın e, yöneticinin gözünde de bizler bu ülkenin vatandaşı değiliz. Ispartalılar onların hemşerisi değil, müşterisi. Müşteri olarak bakılan, tırnak içerisinde özür dileyerek söylüyorum, tüketici olarak bakılan insanlarız artık biz. Dolayısıyla da burada bakım işlemleri şirketin genel giderlerinden karşılanıyor. Yatırım işlemleri tamamen kamuya mal ediliyor. Bakım işlemleri de yatırımdan, şey, şirketin giderlerinden karşılanıyor. Bunu denetleyip bize rapor edecek olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın bağlı birimleridir. Bu denetlemeler yapılmış mıdır? Sadece Isparta için sormuyorum.
Danı, dağıtım şirketleri raporları e, zannediyorum açıklanmıyor değil mi?
iki bin on üç yılından bugüne kadar bütün samimiyetimle söylüyorum. Şu ana kadar, şu ana kadar Sayıştay'ın raporları dışında orada belirtilen birkaç cümleyle, sadece birkaç cümleyle TEDAŞ'ın yeterince denetleme yapmadığının dışında kamuya açık kaynaklarda bizim görebildiğimiz herhangi bir şey yok. Buradan bu Isparta vakası üzerinden soruyorum şimdi. yirmi bir dağıtım bölgesini işleten ve sayıları bir elin parmağını geçmeyen şirketlere iki bin on üç yılından bugüne kadar özellikle hizmet kalitesi yönüyle hangi cezayı kesmiş e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı birimler? Enerji, şey, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun tebliğ ve yönetmelikleri gereği hangi denetlemeyi yapmışlar? Yani netice itibariyle hiç kimse ama hiç kimse tırnak içerisinde mücbir sebep gerekçesinin arkasına sığınamaz. Ortada soğuktan donarak ölen insanlar söz konusu.
Evet.
Ortada elektriksel cihazlara bağlı yaşamını sürdürürken enerji yoksunluğundan dolayı ölen insanlar var artık. Olay kriminal bir halde almıştır. Olay sadece ve sadece kar, zarar ve ticaret üçgeni içerisinde ele alınamaz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı şirketlerin değil bu ülkenin bakanlığıdır. Kamusal sorumluluklarını yerine getirmelidir. Ee, burada özellikle e, biz basın açıklamamızda şunu da hatırlattık.
Ee, iki Aralık iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yayınlanan yedi bin iki yüz elli yedi sayılı Elektrik Piyasası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair, tırnak içerisinde o da torba kanundur. O kanunun otuz altıncı maddesi elektrik dağıtım şirketlerinin özelleş-, şey, denetlenmesi işleminin yetkili kurum ve kuruluşlara devredilmesine ilişkindir. Biz ta o zaman da dikkat çektik. Hani bırakın dağıtım şirket, dağıtım bölgelerinin işletmesinin, e, işletme hakkı devrini, denetlemeyi bile özelleştirmeyi düşünen bir anlayışla karşı karşıyayız.
Hmm. Çok ciddi bir şey söylüyorsunuz şu anda.
Buradan hareket ederek söylüyorum. Buyurun.
Çok ciddi bir şey söylüyorsunuz.
Is-, Isparta tek vaka, tek örnek, Isparta trajedisi bundan sonra bu anlayışla sık sık tekrarlanabilir. Bakın ülkemiz hani sakın ha kimse iklim değişikliği falan gibi gel böyle genel şeylerin arkasına sığınmasın. Dünyanın diğer ülkelerinden çok daha fazla son yıllarda meteorolojik, aşırı meteorolojik olay yaşıyoruz. Daha yazın Bozkurt faciasını yaşadık, Ayancık faciasını yaşadık. Her mevsim geçişinde, olağan her mevsim döneminde hangi faciayı, hangi facianın bizi beklediğini bilmiyoruz. Artık olağan meteorolojik olaylar bizim için facia boyutunda. O nedenle özellikle denetim mekanizmasının derhal kamu tarafından hakkıyla yapılması gerektiğini ve Isparta vakası incelenerek bu vakadaki sorumluluk sahibi, sorumluluğu olan herkesin cezalandırılmasını talep ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sadece ticari açıdan değil.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Özdağ. Çok önemli bir şey söylediniz.
Ben teşekkür ederim.
Denetleme de özelleştirilmek isteniyor dediniz. Ee, biz de zaten aslında kadrajın e, bu bugünkü tanıtımını yaparken iktidarın bir planı var mı diye sormuştuk.
Aynen.
Siz e, bu bu bu
Var. İktidarın planı var. T İ H'ı da özelleştirmek. İktidarın planı, iktidarın planı maalesef sözünüzü böldüm.
Estağfurullah.
T İ H'ın da özelleştirilmesi derdinde. Isparta'daki elektrik enerjisi kesintisinin bir ucu da enerji nakil hatlarının direklerinin yıkılması, nakil hatlarının kopmasıyla ilgili. Çünkü bunu da takip ediyoruz. O nedenle T İ H'ın özelleştirilmesinden vazgeçildiğinin bugünden tezi yok kamuoyuna duyurulmasını talep ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Özdağ katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok önemli bir iddiada bulundu.
Tabii, tabii.
Son bir dakikamız. Bir şey söylemek isterseniz aslında ben size şeyi soracaktım.
Yani bir, bir,
Isparta Belediyesi C H P'li olsaydı başınıza neler gelirdi diye ama.
birçok şey İpek Hanım, birçok şey var. Şimdi bir defa elektriği tabii bu şartlarda çok konuşuyoruz. Bir de Türkiye'nin fiber altyapısının kurulması hikayesi var. Yani telekomun özelleştirilmesinden sonra bu taahhütler yerine getirilmedi ve internet çağındayız.
Hmm.
Türkiye açısından çok kritik. Yani birçok sektör için, yani bankacılık için de, diğerleri için de çok önemli internet altyapısı Türkiye'nin ve fiber optik altyapısının gerçekleştirilmesi, gerekli yatırımlar yapılmadı.
Hı hı.
Niye? E çünkü bakıyorsunuz bütün bu şirketler birer çiftliğe çevrilmiş. Geçmişte kimleri T M S F'de atacaksınız, başkaları. Yani Türkiye'de özelleştirme adı altında Bir talan uygulandı. Nasıl ki Soğuk Savaş bittiğinde efendim Rusya'da başka yerlerde hatırlayın oligarklar ortaya çıkmıştı. Oradaki adı özelleştirme denen bir talan süreci yaşanmıştı. Aynısı bugünlerde Türkiye'de yaşanıyor. Yani bir takım oligarklar, iktidara yakın bir takım insanlar, o sektörlerde hiçbir birikimi olmayan, deneyimi olmayan insanlar sırf iktidara yakın diye bu işleri ellerine alıyorlar ve gerekli denetimler de yapılmadığı için Türkiye bu acı manzaraları yaşıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yunus Emre konuk olduğunuz için. Evet sayın seyirciler, az sonra İrfan Değirmenci Ana Haber'de karşınızda olacak. Yarın on altıda görüşmek üzere. Hoşçakalın.